Ee, hani bir haftalığına asker sırrı olarak duracak. Sadece girişte asker sırrı olduğunu göstereceğim. Sonra normal hayatta çevire- çevireceğiz.
Ha, sonrasında çevireceğim.
Ha.
Ha, anladım bunu. İyi yapıyorsun. Hadi bakalım. İşlerimizi bitirdik diyorsun neredeyse yani. Ha.
He, ufak tefek bir şeyler kaldı. Biz Ziraat Bankası'nın kartı çoktandır yok. Kaybolmuş olabilir. Kayıpsa onu çıkartacağım.
Hı hı. Ha. Onunla uğraşıyorsun ya.
Bir o var. He, bir de Ziraat Bankası kartı büyük ihtimal ya annem yerini biliyor, unuttu. Biraz bir bakacağız eve.
Ha,
Olmazsa gideceğiz, yenisini çıkarttırıvereceğim, hızlı kart.
olabilir. Ya kanka Ziraat Bankası mı?
Ee, bir de
Olduğun yerdeki bankayı göre de alabilirsin ya. Örnek veriyorum, illa Ziraat Bankası olmasına gerek yok ya.
şey için ya bu maaşlar şuna nerede Ziraat Bankası'na yatıyormuş. Normalde ben de her, her karta yatıyor dedim de.
Ha.
Arkadaş tam emin değilim ama sen bence Ziraat hallet dedi. Zaten kartın var dedi.
S- Ya maaş dediği ne kadar yatıyor ki bilmiyorum ki. Ne?
Ya maaş dedin işte e, ufak tefek bir şey abi ya. Usta birinde yatıyor bir de acı, acım birinde değil. Usta birinde beş yüz altı yüz lira mı ne öyle bir para ya.
Ha, evet.
Çok para da değil.
Ha, iyi çok. Olsun gene bir yarana merhem olur zaten.
He,
A- Askerde ne harcayacaksın ki anasını satayım zaten.
evet, evet. Bir sigara masrafım olacak abi. Zaten çok şey almışlar. Gitmişler bayağı bir şey almışlar yani.
He, anladım.
Orada benim
E lazım ol. İç çamaşırı falan aldınız mı? İç çamaşırı.
almış beş altı tane de ondan almış şey asker uygun işte artık. Yeşil diyeyim, askere uygun dediğim işte.
He he, anladım anladım. Yeşil iç çamaşırı.
Hmm, atlet almışlar.
İnşallah kanka usta birliğinde güzel bir yere düşersin ya.
Vallahi o önemli işte abi. Daha çok o önemli yani.
Evet. Bakalım. Güzel olur.
Vallahi o önemli işte abi. Daha çok o önemli yani.
Bak sesin de yayına geliyor, ayarlarımı da yaptım.
Ha, yayındasın sen. Diğer kanalda.
Yok lan yayında değil. O diğer kanalda. He, bütün o diğer denemeleri sildim komple. Ondan sonracıma şeyleri falan hallediyorum. Hem mikrofonlara bakıyorum hem de seninle muhabbet ediyorum nasıl olmuş diye. İyi, sesin de iyi geliyor zaten. Bayağı iyi yani. Oyunun sesinde de bir problem yok. Kesitleri falan da koydum. Veriyorum enerjiyi enerji hepsini.
Ver enerji ya.
Onların hepsini de onların hepsini de ayarladım. Bir deneme yayını.
Şu gönderdiğin şeylere baktın mı?
Hepsini onları indirdim zaten.
Hı, tamam.
Onu ç- çoğalttım.
Orada güzel şeyler var ya. Sen şimdi nane yemedin mi?
He he, onları koydum zaten.
Ağlama oyna. Neyi başaramadın?
Ağlama oyun ağlama oynayıp koyamadım da başaramadığı koydum. Ağlama oyna biraz uzun ya. O, onu bulamadım doğru düzgün bir şekilde.
Ha, kesmek lazım onu.
İndirme linkinde hata vardı. Ha, onunla.
Ha.
Yo kestim de indirme linkinde doğru düzgün bir şey bulamadım. Ondan dolayı onu koymadım. Ondan sonra ha
Bana ne amına koyayım var. Onu şey diyor. Mix indireydi.
ha yok ya Mixi'nin O telif yeriz onlardan kanka.
Şarkı çalıyor sonrasında.
Normal ne indirdim?
<laughs>
Bana şey lazım, böyle bakış duruş videoları lazım. Hani bir şey olduğunda vuruş atıyorsun ya. Böyle garip garip bakıyor falan filan. Onlar lazım biraz. İşte onlara bakacağım. Onları halledeceğim. Başka bir şey kalmadı zaten yani. Çoğunu hallettim. O mikrofon işini de çözdüm zaten. Şimdi senin sesin de geliyor. Dike dikey yayını da eskisi gibi yaptım. O yan taraftaki eklentiden bir taraftan kayıt da alabildim. Daha iyi oldu yani öyle.
Bir şey yapayım mı şimdi ben?
Ne? Yok yok, bir şey yapmana gerek yok. Ben eğlence parkından bakıyorum zaten nasıl ses geliyor falan.
Yo yo, Opera G X'i ayarlayayım mı?
Opera G X ne lan? He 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 he.
He,
He, şimdi diyorsun. Bir baksana, bir yapsana.
he,
Bir yap bir yap. Ana vallahi aklıma gelmemişti biliyor musun?
yapayım.
Bak iyi ki söyledin ha. Vallahi aklıma gelmemişti İso. Yemin ile.
Hemen kurayım abi, bir ayarlayayım bir şeyler.
Yemin ile elim ile elim ile.
Orada on kişi gösterecek mi? Önemli olan o. Bazen anlay- anlarsa göstermez.
Bak ya, sen V P N'den ayrı ayrı hesaplara gireceksin kanka, yapıştıracaksın. Gö- gö- gösterirse süper. Olursa mükemmel olur. Hatta hiç hesap girmeden gir. Yazabiliyorsun chat'e abone modu olmadığı sürece.
Bakayım abi. Olmadı şey yaparız, hesap gireriz.
He, a-
Sıkıntı yok yani.
ya yo yo, hani şey bir hesapsız bir dene. Ondan sonracığım hesapla bakarız. Ben şimdi şuraya YouTube'a bir gireyim bakayım. Eğer ki var ya bu iş böyle olursa vay anasını avradına yani. Adamlar demek ki.
Şöyle ben açayım abi. bir, iki, üç. Ha gerçi gizli sekme açacağız. Dur. Bunları kapat hepsini.
Yo yo, gizli açmana gerek yok. Aç diğerinden dediğimden sana. Oradan yapıştır.
Tamam. Hesap girmeyeceksek gerek yok dediğin gibi.
Aha, aynen. Sen bir dene bakayım bir anda olacak mı orada?
Oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Açtın mı sen şu anda?
Şu anda sayfa açıyorum sadece.
Ha.
sekiz, dokuz, şöyle on. Yayında açayım mı? Bak istiyorsan nasıl yaptım.
Yo yo, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Sen sadece gir, yap bakalım ne olacak.
Hepsiyle YouTube'a gireceğim abi şimdi teker teker.
Ha, gir bakalım. Gir bakalım ne olacak. Dediğim gibiyse var ya bu çakallar anasını satayım boşuna yapmıyorlar bu işi. Bro.
Evet.
Hadi ya. Uçağı arıyoruz.
Şuradan ama ha dur, şeyi yapmadık. G X kontrol neredeymiş bunun şeyi?
Neyi? V P mi?
He, V P N neredeymiş bunun da onu.
Evet, onu yap.
Ayarlarda mı ki direkt yoksa solda var mı? Solda var diye biliyordum ben. Dur ayarlara gireyim.
Onu eklemen lazım.
Yo yo, eklemeye gerek yok. Opera G X'in direkt. Ha, gerçi o yüzden zaten G X yükledim.
G X'in direkt içinde var ya.
Olur olur. Ha.
V P N direkt bak burada. Zaten V P N'im
Sen girdin mi şu anda?
V P N'leri açıyorum abi tek tek ve ondan sonra gireceğim şeye. E,
Tek açma. Aç komple kapat sonra bir daha aç. Aç sayfalarını ondan sonracıma V P'yi aç sonrasında kapat komple sayfayı bir daha aç zaten onunla bağlanıyorsun.
tamam. Bakayım olmuş mu? Emin olalım sonra hepsini açayım sayfaları. Özellikler V P N etkin, evet.
Tamam yaz şimdi oraya gir.
Hiç başlatırken V P N bağla diyor. Bu ne? Başlatırken bunu da aktifleştireyim. Tamam. Şimdi on tane açalım abi şöyle. Eş.
Tamam ya yeter İlkten bir beş taneyle falan dene de bakalım. Ne olacak ne bitecek. <clears throat>
Şimdi tek tek YouTube'a gireceğim abi. YouTube, YouTube, YouTube.
O da geçen aklıma geldi ha. Dur bakalım olacak mı? Olursa var ya öf diyorum sana.
YouTube.
Sabit yirmi yaptığını düşünsene.
Çok iyi olur.
yirmide diğerinden açsak kırk.
Şu an dokuz taneyle yapacağım abi. Çok önemli değil herhalde.
Tam bir kere he, değil değil ya. Çok önemli değil. Sen bir gir hele.
P, G, H, N, D, M, N, D, I.
Kopyala yapıştır.
Aha, bunu sonra yapacağım.
Kopyala yapıştır. Kopyala yapıştır.
Birisiyle girdim şu anda.
Çatıda yaz.
Ha, girdim ne chat'e yazayım dur.
Ama ha, ne yazacak eş?
Chat, chat'e yazılmıyor ama.
Yazamıyor mu?
Chat hiç gözükmüyor. Yani gözüküyor da boş bir yer olarak gözüküyor.
Şş,
Chat gözüküyor çerçevesi.
anladım yazamıyorsun. Ha bak geldi bir kişi. Devam. Ha bak geldi bir kişi.
Şş, Şunu da bir tane daha getirdim şu anda. C T R V yapıştır. üç oldu şu an abi.
Bekleyeceğiz bir saniye. Bekleyeceğiz. İki.
Girdiğimde sesi kapatıyorum, devam ediyorum.
Ha. Kırdık ulan kırdık.
yetmiş.
üç oldu. dört oldu.
Şu anda altı hesap geride herhalde.
Ha.
altı hesap, altı şey.
üç oldu. dört oldu. beş. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ilk canlı yayınımız. <laughs> Müşterilerimiz bol altı. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ilk canlı
Şu da sonuncusu abi.
altı.
Bir tane daha gireceğim. Ondan sonra bitiyor. dokuz hesap olması lazım. dokuz veya yazar işte.
Tamam bakacağız. Bakacağız şimdi. yedi.
Şimdi tek tek sayayım şimdi hesapları. bir.
Dur dur hiç sayma dur dur. Dur açık etme. Delikanlım. Kalbim duraksız. Haykırışlarla ne yapsam? <laughs> Yarrak kürek şarkılar moduna hoş geldiniz. altı.
Duruyor mu ki?
O sekmeleri bir gez arada. Donan oluyor çünkü. Sesi kıstım mı bir seviye sonra şey yapıyor. Donan var mı?
Yok, işte olan yok.
dokuzda altı. yedi de altıya düştü. Hala sabit yani. Bir de yazabilsem belki dokuz çıkartır.
Evet.
Bence yapar. Şu anda algılamaya çalışıyor. Kasma masma bir şey var mı? yedi oldu.
Bilgisayarda sıkıntı yok şu anda. Bilgisayarda herhangi bir sıkıntı yok.
sekiz oldu.
Bazen sohbeti böyle değişik gözüküyor. Onlar yeniliyor. Belki o yüzden olabilir.
dokuz.
Tamam.
dokuz oldu. Bakayım sabit kalacak mı?
Vallahi dediğim gibi İso. <laughs> Dur bakayım bir dakika. Şimdi bak ben ne yapacağım. Buradan böyle olduğu zaman demek ki olabiliyormuş yani. on oldu. Gelenler de var bak. Evet arkadaşlar, deneme yayındayız. Bir selam yazar mısınız canlı yayına? Gençler on kişiyiz. İlk yayınımız on kişi. <laughs> İkinci kanalımızda. Bir selam yazın bakalım. Chat. Bir selam yaz selam. Seri selam.
İyi o zaman.
Yo yo, sen değil oğlum. Orada sekiz oldu. Değişiyor. Dediğim gibi baksana. Ya İsmail Bey. Anladınız mı? Bunların hepsine bir de kullanıcı. Tamam. Ya düşün işte. Demek ki böyle yapıyorlar adamlar. sekizde sekiz. dokuz oluyor, sekiz oluyor. Bak sürekli yayında birileri var yani. Ki zaten burada sabit dokuz kişi olsa, artsa millet on numara beş yıldız. Yani atıyorum on kişiden abone şey e, hani bizim on kişiye bir on kişi gelse, tamam mı? O on kişiden beşini yakalasak, sonra o beş de bize bir beş daha getirse, anladın?
Ha,
Böyle kartopu hesabı. Bunu üç tane bilgisayardan on on yapacaksın kanka. Hatta belki biraz abartabilirsin. üçe düştü bak hareket olmayınca.
ha. Dur bakayım annem arıyor. Ee, kapattı.
Yemek hazır diyedir belki.
Yok ya, daha yeni yedim.
He. Ama dediğim gibi sana İso. O harekette her birinden böyle,
Evet, sürekli sekmeler arasında geçiyor. He, sürekli ş- bire düştü bak. Anladı herhalde.
evet. İşte o sekmeler arasında o şey muhabbeti var ya.
<laughs> Geziyorum sürekli abla sekmeler arasında.
Dediğim mevzu. Ha. O değil o değil. O kullanıcı olmasından kaynaklı bu. Kullanıcıdan kaynaklı o. O kullanıcı olduğu zaman daha da farklı yapar. Belki bunun daha değişik bir yöntemi vardır. Anladın mı?
Hı hı.
Biz şu anda basing'indeyiz. Millet geçmiştir buraları. Biz daha yeni geliyoruzdur buralara.
Ama bu işe yarar. Ben sürekli aktif kalırım chatte şimdi baktığın zaman.
Ya işte o kanalda yaptım bu hemen olur mu bilmiyorum işte. Yani onlara tek tek sen kullanıcı gireceksin. Girer girme ama hepsini açtın ya.
Hı.
Dur bir dakika bir kapatalım. Seste bir sıkıntı yok değil mi?
Tek sıkıntısı her seferinde tekrar, yok, gerek yok ona da. Var mı?
Ya arada arada girip yazacağım bir şeyler işte.
Yo yo. E, Her seferinde kullanıcı girecek miyiz? Gizli sekmeden de girmek lazım.
Değil mi?
Şeyden de girmek.
Gizliden girsen bence bir şey fark etmez diye tahmin ediyorum ya. Gizli daha sıkıntılı.
Hepsine girerim o zaman.
Ama işte o şöyle olacak kanka. Dur ben şimdi kapatayım yayını da. Orayı da sileyim bir sana anlatayım. Bekle.